Google AI oyununda çok güçlü hamleler yapıyor. Gemini 2.5 Flash'la Gemini 2.5 Pro zaten bütün rekorları eline aldı. En çok tercih edilen modellerden bir tanesi oldu ama aynı zamanda Google'ın diğer geliştirdiği experimental olarak adlandırdığı araçlar da aslında yapay zekanın geleceğini belirliyor. Çünkü bu küçük araçlar hedefe yönelik farklı farklı alanlarda farklı farklı çözümler geliştiriyor. Bu videoda Opal'ı inceleyeceğiz. Google'ın yeni mini AI application yapma aracı. Evet, doğru duydunuz. Google'da AI application'larına adımını attı ve mini AI application'ları yapabileceğiniz bir araç çıkardı. Diyorum ya, gelecekte herkes kendi application'ını sadece söyleyerek, sadece komut vererek yaratabilecek. Kendi çözümünü insanlar kendi yaratacak. İhtiyacınıza göre o an application'lar oluşturacak aslında. Yani bir bakkal, bir market, bir kuaförle iletişime geçmek istediğinizde, herhangi bir şey istediğinizde söyleyeceksiniz ve ona özel application anında oluşacak. Bu da bunun ilk adımlarından bir tanesi diyebiliriz. Burada test edeceğiz Opal'ın nasıl çalıştığını, neler yapabildiğini ve en önemlisi Opal, biraz önce söylediğim günlük konuşma diliyle aktardıklarınız üzerinden aslında bir application geliştiriyor. Gücü de burada. Aslında geleceğe, eskiden olsa belki 5-10 yıl derdim ama belki birkaç yıl sonrasının geleceğine, teknolojisine adına atılan ilk adımlardan biri bu. O yüzden çok değerli görüyorum, önemli olduğunu düşünüyorum. Çok kısa sürede de daha gelişmeye diye devam edeceğini düşünüyorum ama hadi birlikte test edelim. Bakalım neler yapabiliyor Opal. Öncelikle opal.withgoogle.com'dan girmen gerekiyor. Bu siteye Create New dediğinde yeni bir application oluşturacaksın. Buradan yeni application'ı oluşturabilirsin. Burada sadece ne yapacağını yazman gerekiyor. Şimdi promptumu bu şekilde yazıyorum. Take a YouTube video URL, generate four thumbnail ideas for it. The thumbnail should be clickable and use YouTube best practices to get high click-through rates and text, but a maximum of two short words, biraz Mr. Beast tarzı, relevant to the video in a bold modern font. Ne yapmak istediğimizi söyledik aslında. Buradan bir application çıkacak. Şaşırtıcı olan o. Prompt'u verdim. Gördüğün gibi çıkan workflow bu şekilde gözüküyor. YouTube video URL, Generate Thumbnail Description, burada promptlarını görebilirsiniz ve Generate Thumbnail Ideas Web Page. Bu şekilde sadece konuşma dilinde aktardığım prompt'tan aslında kendisi bu çıkarımı yaptı. Böyle bir application yapmam gerekiyor dedi. Aradaki bağlantıları kurdu. Hangi adımda ne yapılacak buna karar verdi ve sonrasında bu modellerin içerisinde hangi modelleri de kullanacağına karar verdi. Mesela Generate Thumbnail Ideas'ta Gemini 2.5 Flash'ı kullanayım.
Görsel oluşturmada Gemini 2 2.0 Flash'ı kullanayım dedi. Web page'de de auto layout yaptı. Tamam. Burada asıl önemli olan kendi kendine prompt yazması. Burada görebilirsin. You are an expert YouTube content strategist and visual designer tasked with analyzing video content to generate highly clickable thumbnail ideas. Your goal is to create four distinct thumbnail concepts for a given YouTube video, each designed to maximize click. Görüyorsun, hem prompt agent'a amacını, bütün nasıl işlem yapması gerektiğini, step by step instructions'ı, her şeyi veriyor. YouTube URL'i de burada. Bir de important note var. Start with directly with the output, do not output any delimiters. Gerçekten çok iyi. Sonrasında burada Gemini 2.5 Flash'ı, 2.0 Flash'ı ve web sayfası oluşturmayı görüyorsun. Şimdi başlayabilmek için preview diyoruz. Start dediğimde gördüğün gibi application çok basit ama istediğimiz şeyi yapıyor. YouTube URL'i diyor. AI Basics, bunu seçtim. URL'i alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Yanlış yere yapıştırmıyorum. Sistem çalışmaya başlıyor. Generate thumbnail descriptions diyor. Ama konsolda ne yaptığını görebilirsin. Bu şekilde user part, prompt parçalarını, start directly with the output dediğimi, safety settings'i, aynı zamanda sistem instruction'ı da görebilirsin. Çok enteresan. Bak, today tarihi veriyor. You are working as part of an AI system diyor. No chat diyor. Bu arada yaptık. Thumbnail description oldu. Şimdi thumbnail image yapıyoruz. Sonrasında da web sayfası oluşacak. O yüzden diğer adıma geçtik. Burada gösteriyordum bu promptu. Burada da bakalım. Image 1. Medium close-up. Jeff Su looking directly at the camera with slightly perplexed or question. Çok güzel gerçekten. Şimdi web sayfası oluşuyor. Ve gördüğün <laughs> gibi Jeff Su'ya çok benzemiyor açıkçası. Konsept güzel ama çok da beğenmedim ben bunları. <laughs> Hayır. O zaman bir değişikliğe gidelim. Demek ki Gemini 2.5 Flash'ın image generation'ı güzel değilmiş ama biliyoruz ki Imagen 4 bayağı iyi. Tekrar başlatıyoruz. Start. Aynı URL'i yapıştırıyorum. Tekrar işlem yapmaya başlayacak. Ideas oluşacak. Bakalım Imagen'la ne kadar başarılı olacak ama görebildiğin gibi bu application'ı kontrol edebiliyorsun. Hangi noktada hangi tool'u kullanacak, hangi modele istek atacak, her şeyi kontrol ediyorsun. Bu kadar kısa sürede sadece konuşma diliyle application yapabilmek gerçekten çok güzel. Ve diyorum ya, bu gelecek. Gel, application'ları da bu şekilde yapacaksın, oyunları da bu şekilde yapacaksın. Günlük hayatında ihtiyacın olan bir şeye böyle ulaşacaksın. Şimdi tekrar Generate Thumbnail Ideas çalıştı ve bitti. Konsola bakalım. Description burada. Detailed visual description, a close-up of Jeff looking directly to camera. Tamam. İkinci image'ımız bu. Üçüncü, dördüncü bu. Bütün image promptlar burada. Image'lar da oluştu. Aslında daha mantıklı.
Bakalım web sayfamız da oluşsun. Gördüğün gibi aslında daha mantıklı. Giderek ilerliyor ama tek bir şey yapmadı. Bu şekilde bir konsept çıkardı. Enteresan. Tamam, şimdi başka bir uygulama yapalım. Geri dönüyorum. Create new diyorum. Böylelikle başka neler yapabiliyor göreceğiz. Yazıyorum buraya: take a YouTube URL and turn it into a blog post. Generate two relevant images for that blog post and insert them. Tamam. Bakalım uygulama nasıl olacak. Mr. Beast seçeyim. Evet. Tamam. Bu çok tatlı. Şimdi uygulama geldi. Ben bir yandan başlatayım. Yine YouTube video URL veriyoruz. Burada ilk önce blog postu yapıyor. Neyle yapıyor? 2.5 Flash'la yapıyor. Image descriptions'ı oluşturuyor. Sonra 2.0 Flash'la Gemini güzel cevap verememiş. Pro ile deneyelim aynısını. Neden veremediğini bilmiyoruz. Bakalım. Tekrar deniyorum. 9. Create blog var. Tamam. Create blog'da ilerliyoruz. Tamam. Create blog'u geçtik. Bakalım. Mr. Beast Mission: Finding Forever Homes for 100 Shelter Dogs in an Unprecedented Adoption Event. Tamam. Bence güzel yazdım. Yine bir blog web sayfası yapacağız. Buralarda daha çok zorlandığını söyleyebilirim ama gelişecektir. Mesela önceden HTML oluşturup sonra oraya koymak da bir fikir olabilir. Ama direkt de yapabilir. Öyle bir özelliği var. Kendi karar veriyor ama siz buraya gördüğünüz gibi user input, output, assets, her şeyi koyabiliyorsunuz. Her şey sizin kontrolünüzde. Ha, bakalım. Ben de koydum. Mr. Beast biraz değişmiş ama tabii şeyden dolayı da. 2.0 Flash koyduk aslında. Imagen 4 kullanabiliriz. Şimdi bir uygulama daha yapalım. Üçüncü ve son uygulamamız. Create new app diyorum. Hepsinin adı aynı oluyor bu arada. Diyorum ki check the latest Google Trends around AI and no-code, generate a short video and social media post. 140 character max to help me AI influencer hop on this trend. Burada ne yapacağız? Video yapacağız bu sefer. Yani video yapan uygulama yaptırıyoruz. Önemli olan burada ne dediğim. Burada agent'ın benim için yapmasını istediğim şeyi söylüyorum. O da uygulamayı geliştiriyor. Uygulamamız yapıldı. Bakalım. Çok da enteresan oldu. Professional list relevant topics. Tamam. Research query. Tamam, başlatalım. Evet. Tamam. User role. AI influencer. Topics. N8N. Marketing. Araştırmaya başladı. Hem benim rolümü sordu hem de konuları aldı. Şu anda son trendleri araştırıyor. Çok enteresan, şuradaki akışta görebilirsin. Nasıl işlediğine dair. Görsel olarak da daha tatmin edici bir yönü var aslında. Generate Research Query. Burada araştırma query'sini oluşturuyor. Sonrasında son trendleri araştırıyor.
Buradan insight'ları çıkartıyor trendleri araştırdıktan sonraki yaptı. Social media videosunu, video instruction'ını çıkaracak. Sonra da hepsini kombinleyip şeye koyacak. Web sayfasına koyacak birleştirip. Şu anda hangi aşamadayız? Generate social media post, generate video instruction. Tamam. Güzel olacağı benziyor. Şimdi generate trend video. Videoyu neyle yapıyoruz? Veo. Burada videoyu da seçebiliyorsun. Şu anda da video yapıyor. Video generation has limited free quota diyor. Sonrasında bunu nereden ücretlendirecek dersen Google hesabından, Cloud'da yaptığın projelerden oradan yetki verebilirsin. Billing'i aktifleştirdiğinde oradan ücretlendirmesini yaparak ilerleyecek. Burada ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz. Veo 3, Veo 2 diye. 916. Şurada Advanced Settings'ten yapılabiliyor. Ama halen bekliyorum. Video oluşmadı. Pinleme seçeneği de yok sanırım. Şu anda geldik. Saniyede bakalım. Göstermiyor mu? Bayağı uzun sürüyor. Video oluşturmada yani bu workflow en azından sıkıntı çıkardı. Halbuki sosyal medya postumuz burada yazdı. Bütün araştırmayı yaptı, her şeyi yaptı ama video oluştururken problem yaşadık. Bir daha deneyeyim. Sıfırdan. AI Expert. N8. Bu kadar. Tekrar deniyorum. Bakalım olacak mı? Dediğim gibi hata olabiliyor sistemde. Halen bekliyorum ama maalesef olacak gibi değil. Tabii işte dediğim gibi hatalar oluyor, takılıyor. Belki farklı bir application yapsak, farklı bir sistemle gitsek düzelecek ama tekrar denemek gerekiyor. Tercih meselesi ama ben daha gelişmesi gereken yerler olduğunu düşünsem de gelecekle ilgili en azından nelerin nasıl işleyeceğini gösterdiğine inanıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene basabilirsiniz. Eğitimlere katılmak, işinizi geliştirmek istiyorsanız yapay zeka ile ve otomasyonlarla, AI agentlarla aramıza katılabilirsiniz. Linki aşağı bıraktım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.